Selam millet, yeni bir telefon incelemesiyle daha karşınızdayım. Kanalımda her ne kadar eski ve nostaljik telefonları incelesem de bugün farklı bir konu başlığına sahibiz. YouTube'da sıkça gördüğünüz o nokta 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 markalı telefon 2023'te alınır mı videolarının bir yenisini de biz yapıyoruz. Vatana ve millete hayırlı olsun. Yakın zamanda iPhone 11 2023 yılında alınır mı videosu da sizlerle birlikte olacak. Ama bugün Android bir telefon Xiaomi Redmi Note 10 2023 yılında alınır mı? Sizinle bunu tartışacağız. Neden hep ezana denk geliyor benim videolar ya? Bu bir mesaj mı acaba? Bu telefonu bize daha önce UE Blender'ını incelediğimiz Yasin arkadaşımız sağladı. Teşekkür ederiz. Gidip bu telefonu kutusuyla birlikte bir mağazadan satın almak bana çok fazla maddi yük olacağı için Yasin'de de bu telefonun olduğunu bildiğimden dedim ki böyle böyle bir içerik fikrim var, yapmak istiyorum. Destek olmak ister misin? Tabii ki de dedi. Verdi. Telefonumuz kutulu ama içinde şarj aleti eksik. Zaten içinden klasik 15 wattlık Type-C bir şarj aleti çıkıyor. Şimdi hızlıca telefonumuzun kutusunun sağına soluna bir bakalım neler var. Ön tarafta telefonumuzun arkalı önlü bir görseline yer verilmiş ve kutunun içinden şeffaf bir kılıf çıktığını da bize kutunun üzerinde göstermişler. Kutunun sağ ve sol tarafında şu an gösterdiğim yazının aynısı var. Arka tarafında da bazı e-mail numaralarına yer verildiği için orayı gösteremiyoruz. Şimdi hızlıca telefonumuzu kutusundan çıkartalım. Helal lan Yusufi. Silmişsin ha. Bak. Parmak izi var tabii yine ama <laughs> olabildiğince az. Şöyle telefonu bir kenara koyalım. Şunu da kenara koyduk. Kutumuzun içi şu anda gördüğünüz gibi bomboş. Şunda bir tane kablo oluyor sanırsam. Kulaklık da olabilir. Bu telefonun içinden kulaklık çıkıyor muydu acaba bilmiyorum. Çıkıyor da olabilir. Bu telefonu kullananlar varsa eğer kutunun içinden kulaklık da çıkıyor mu yorumlara yazsınlar. Şimdi ben bunu kutularken bayağı uğraştım ama yırtmamam da gerek çıkmıyor. Kutunun hemen dış tarafında bir tane sim kart iğnemiz var. İçinden şöyle bir şeffaf kılıf çıkıyor. Ve şöyle iki tane kitapçık çıkıyor. Şu en alttaki kağıt garanti belgesi. Bunda Yasin'in bilgileri yazdığı için göstermiyorum. Evet, Xiaomi telefonlarda çıkmasından en çok mutlu olduğum şey var. Bir tane şeffaf kılıf. Xiaomi telefonların bu kılıfları telefonlarının kutularına koymaları gerçekten de benim acayip hoşuma gidiyor. Çünkü model ilk defa çıkmış. Yani kullanıcı o an onun kılıfını bulamayabilir. Geçici bir süre kutunun içinden çıkan kılıfı kullanıyorsun abi. Sonrasında telefon dünyaya yayıldığında, ki Xiaomi telefonlar dünyaya çok hızlı yayılan telefonlar biliyorsunuz. Direkt gidip kendinize özgü aksesuarlar alıp kullanabiliyorsunuz. Ama şeffaf kılıfla da gayet şık duruyor telefonumuz. Yasin de zamanında benim gibi öğrenci olduğu için telefonu gayet temiz kullanmış zaten. Şöyle parlaklığını biraz kısayım. Evet, şimdi sizi çok da darlamadan hızlıca telefonumuzun teknik detaylarından bahsedeceğim. Daha sonrasında da Kamera testlerini izleyeceksiniz. 6.43 inç 1080'e 2400 bir ekrana sahip kendisi ve bu ekran AMOLED bir ekran. IPX3 ve IPX5 suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikasına sahip. Arka tarafta dörtlü bir kamera kombinasyonumuz var. Ana kameramız 48 megapiksel. 4K 30 FPS, 1080p'de 60 FPS videolar çekebiliyor. Ön kameramızda 13 megapiksel 1080p 30 FPS video çekebiliyor. Kamera testlerinde göreceksiniz, telefon dolu olduğu için ya da MIUI 14 sürümünü daha yeni aldığı için ufak tefek kasmalar oldu ön kamerasında. Sadece benim elimdeki telefonda da olmuş olabilir ama ön kamerasında şu anlık böyle bir sıkıntısı var, haberiniz olsun. Arka kamerasında video veya fotoğraf çekerken herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece arka kamerasında 4K 30 FPS video çekerken bilgisayara aktardığımda görüntüyü bozulmalar oldu. O yüzden o testi videoya koyamadım. 4 GB bir RAM'e sahip. Bunu sanal RAM'le 6 GB'a çıkartabiliyorsunuz. Sanal RAM'de telefonunuzun hafızasından kullanıyor biliyorsunuz ki. Eğer telefonunuzda yeterli boş alan varsa 4 GB'lık RAM'i 6 GB yapabiliyorsunuz. Kendine ait dahili hafızası 64 GB benim elimdeki ama 128 GB'lık modeli de mevcut. Xiaomi telefonlarda sıkça karşılaştığımız hızlı şarj teknolojisi bu telefonda da kullanılmış ve içerisinde telefonun tasarımı son derece ince olmasına rağmen 5000 mAh bir batarya var. 5000 mAh bataryada 1,5-2 günü <laughs> rahat rahat çıkarabilmenizi sağlıyor. Telefonumuzun ekranı her orta segment Xiaomi telefonda olduğu gibi 60 Hz. Yanılmıyorsam Note 10 veya Note 11 Pro'nun ekran yenileme hızı 90 Hz falandı. Yanlış biliyor da olabilirim ama bir üst modellerde ekran yenileme hızı tabii ki de daha fazla. Ama elimizdeki modelde 60 Hz ile sınırlı. Ekranımız da Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Yani Gorilla Glass 3 olduğuna bakmayın. Gorilla Glass teknolojisi gerçekten de sağlam bir ekran teknolojisi. Zaten telefonu alır almaz kırılmaz cam da taktıracağınızı göz önünde bulundurarak bu teknoloji gerçekten de sağlam bir teknoloji. Sizi bayağı idare edecektir. Telefonumuzun işlemcisi Adreno 612. Kendisi 64 bit bir işlemci. Gayet hızlı yani. Telefonun 128 veya 64 GB hafızası olmasına rağmen içerisine harici şekilde SD kart da takabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi hızlıca kamera testlerimizi yapalım. Daha sonrasında kapanış için tekrar burada olacağız.
Şu an sesimi ve görüntümü Xiaomi Redmi Note 10'un ön kamerasından duyuyorsunuz ve görüyorsunuz. Ön kamera maksimum 1080p'de 30 FPS video çekebiliyor. Video performansı gün ışığında bu şekilde. Direkt şöyle karşımda doğal bir gün ışığı var yani. Ters ışığa döndüğümde de direkt böyle oluyor. Birazcık zor toparlıyor kendini ama ön kameranın performansı bu şekilde. Evet, şimdi de sesimi ve görüntümü Xiaomi Redmi Note 10'un arka kamerasından alıyorsunuz. Arka kameramız 1080p 60 FPS, 4K'da da 30 FPS video çekebiliyor. Şu an çektiğim kayıt 1080p 60 FPS. Evet, Xiaomi Redmi Note 10 cihazımız bu şekildeydi. Bu telefonu 2023 yılında hala kullanan arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmında kendini belirtmeyi unutmasın. Bu devirde bile bu telefonu almak isteyenlere ben hala öneriyorum. Eğer gün içinde çok fazla telefon kullanmıyorsanız ve kamerası sizi memnun etsin, pil performansı sizi memnun etsin istiyorsanız bu telefonu tercih edebilirsiniz. Tabii ki de anlatmadığım bir sürü artısı ve eksisi var. Ama siz daha fazla detaya hakim olmak istiyorsanız açıklamaya bıraktığım linkten telefonu detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki ürün inceleme videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.